Sayın Bakanım, meclise kan bulaştı. Saliha'nın hırkası burada. Saliha artık bu hırkayı giyinemiyor. Meclis emektarımız otuz yedi yerinden bıçaklanarak öldürüldü. Ona sahip çıkamadınız Sayın Bakanım. Saliha'nın, Saliha'nın hırkası burada. Çocuklarının umutları ne oldu Sayın Bakanım? O çocuklar annesiz, annesiz o umutları ne oldu Sayın Bakanım? Şu anda neredeler biliyor musunuz Sayın Bakanım?
iki bin yirmi altı hedefiniz ne?
Sayın Bakanım, annelik yapabiliyor musunuz onlara Sayın Bakanım? Saliha'nın yerine geçebiliyor musunuz? Bu hırkayı giyinebiliyor musunuz Sayın Bakanım? Bu hırkanın sahibi yok şu anda. Sayın Bakanım.
Hiç vicdanınız sızlıyor mu Sayın Bakan? Vicdanınız sızlıyor mu Sayın Bakan? Aileleri bitirdiniz, gençleri mahvettiniz. Hiç vicdanınız sızlıyor mu?
Ayda kırk beş bin lira maaş bağladınız diye baktığınızı mı zannediyorsunuz Saliha'nın çocuklarına? Bir de ailesine sorun Saliha'nın çocuklarını.
Bir askerimizin ailesi kendisi Bitlis'te, eşi Amasya'da. on beş yıldır çocuklarını göremiyor. Sayın Bakan.
Evet değerli arkadaşlar, bu ortası niye böyle?
Ben ailesine bakıyorum diyorum, sahip çıkıyorum diyorsunuz ya.